Evet, evet, evet arkadaşlar, ben Ozan Koruspay, Mayday Mayday. Yine geldim, sizin için geldim arkadaşlar. Aynen. Mars gezegeni mücadeleyi yöneten ve savaşı yöneten Mars gezegeni kendi yönettiği burç olan Akrep Burcu'na geçiş yaptı abi. Aynen geçiş yaptı arkadaşlar. Akrep nedir? Yeraltı dünyasının kralı. Akrebin yönetici gezegenleri Mars ve Plüton. Plüton nerede? Retroda, Kova burcunda. Üst bilince zorluyor bizi. Ve retroda olduğu için şu anda yapacağımız mücadelelerde 2 aylık süreç duygusal takılı kalmalar. Dınk niye böyle oldu? Dınk niye böyle oldu? Dınk niye böyle oldu? Dınk niye böyle oldu? Duygusal takılı kalmalar ve Mars Akrep'te olunca aşırı hırs verir. Gücün, kudretin, yeraltı kaynaklarının, zenginliğin, bolluğun hırsı olur elinde. Oraya doğru gitmeye çalışırsın. Gel gör ki öbür tarafında Merkür 3 hafta Venüs 3 hafta Başak Burcu'nda. İkili ilişkiler ve parayı bulma yöntemin, gücü bulma yöntemin Başak Burcu'nda. Analitik işleyecek. Bu durumda iş hayatında bu çok güzel bir hırsla hurra diye saldırabilirsin. İstediğini elde edebilirsin orada. Sıkıntı yok. Ama ilişkilere gelince işin içerisine duygular gelir. Duygular olunca bir beklenti olur. Duygusal bir bağ olunca bir beklenti olur. Duygusal bir beklentiye girersin. Ancak Merkür diyorum, Venüs Başak Burcu'nda olduğu için tamamen bütün evren analitik işlemeye başlar. Hiçbir duygusal hesap tutmaz. Sen gitgide hırs yapmaya kalkarsın. Niye? Çünkü Satürn'ün Balık burcundadır. Hayallerini inşa etmeye çalışıyorsundur. Ve Satürn de sana der ki ruhsal alanınla, duygularınla inşa et. Ve bunu yaparken de ruh kanalını kullan. Mars Akrep. Hırs kanalını kullanacağına. Plüton zaten retroda. Venüs Başak Burcu'nda analitik işliyor. Her türlü şaşkınlık duygusal hayatta. Her türlü şaşkınlık. Hiç beklediğim gibi tepkiler almıyorum. Beklediğim gibi ilerleyemiyorum. Önümüzdeki 3 hafta buna damga vuracak abi. Ona göre ilerle ve sonuçlarını ona göre yaşa. Çünkü genelde insanlar yaptıklarının sonuçlarını katlanmak istemezler. Mayday mayday.